Koca başkent neydi de seninle geldi? Koca başkent neydi de seninle?
Kızılcahamamlılar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu meydandaki coşku, şu meydandaki heyecan, Kızılcahamam'ın istikbalini Allah'ın izniyle AK Parti olarak şimdiden gösteriyor. Hepinize teşekkürler ediyorum. Sözlerimin başında bir şey söylemek istiyorum. Doğrusunu Allah bilir ama bir şey diyeyim. Sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol. Sözlerimin başında bir şey söylemek istiyorum. Kızılcahamam öyle zannediyorum ki önümüzdeki 5 yıl tarihinin en güzel dönemini yaşayacak. Neden? Artık Kızılcahamamlı bir bakanınız var. O bakanınızın önderliğinde inşallah Büyükşehir'de de bize katıldınız. Bizim de desteklerimizle kardeşimi de inşallah belediye başkanı yaptınız mı? Kızılcahamam bir başka olacak inşallah. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımızın gönlünde Kızılcahamam'ın bir başka yeri vardır. Ne zaman toplantı olsa sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun. Sevgili Kızılcahamamlılar, Sayın Başbakanımın gönlünde Kızılcahamam'ın hep ayrı bir yeri var. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz. Çünkü dikkat ederseniz ne zaman toplantı olsa milletvekilleriyle her seferinde bir başka yeri değil Kızılcahamam'ı tercih etmiştir. Onun için ayrı bir sevgisi var. Bize de talimatı var. Artık diyor bu Kızılcahamam'ı AK Parti'nin yönetmesi lazım. Onun için Kızılcahamamlıların AK Partili adaya sahip çıkması lazım diyor.
Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, Kızılcahamam Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanmadan önce biz hiçbir zaman Kızılcahamam'ı Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden ayrı telakki etmedik. Hep dedik ki Kızılcahamam'ımıza tıpkı Büyükşehir'in bir ilçesi gibi hizmet edelim. Asfalt dediler, asfaltımızı döktük. Soğuk suyu aldık, baştan aşağı değiştirdik. Kızılcahamam'ın evlatlarını orada çalıştırmaya başladık. Şimdi bundan sonra Büyükşehir Belediyesi'ne katılınca hangi avantajlara sahip olacaksınız? Bir bir onları anlatmak istiyorum. Allah izin verirse. Birincisi, soğuk suyu sil baştan yeniden ele alıyoruz. Öyle bir yer olacak ki, öyle bir yer olacak ki yazın cumartesi, pazar Ankaralı soğuk suya gelmek için yarışacak. Bunu bilesiniz. Bir. Yanına Allah izin verirse buraya daha çok insanın gelmesini temin etmek için soğuk suya Ankara Büyükşehir Belediye sınırlarında, çocuklar bir dakika bir anlatayım. Konuları bir bölmeyin, sağ olun. Allah razı olsun. Bakın, soğuk suya Ankaralı'nın gelmesini temin etmek için Ankara'ya otobüs seferleri koyacağız cumartesi pazar günleri. Vatandaş direkt binip buraya gelebilecek. İki, şimdi sırayla sayın. İki, Kızılcahamam'ın ürünlerini satmak için, özellikle gelen giden misafirlere hizmet etmek için Kızılcahamam'ın girişinde hem sağında hem solunda Muhittin kardeşimle beraber Allah nasip ederse satış yerleri yapacağız ve ürünlerinizi orada satacaksınız. Üç, Kızılcahamam'da önce şunu söyleyeyim, biliyorsunuz özel idare artık kalktı. Özel idarenin bütün yetkileri Büyükşehir Belediyesi'ne geçti. Büyükşehir Belediyesi'ne geçince tarım ve hayvancılık alanında da biz her türlü hizmeti yapabileceğiz bundan sonra. Tarım ve hayvancılık alanında. Bunun için Kızılcahamam'da en fazla destekleyeceğimiz iki konu var. Birinci konu arıcılık. Arıcılık konusunda elimizden geleni yapacağız. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak organize edip icabında ücretsiz kovanları arıcılık yapacak olan köylüye dağıtacağız. Türkiye'de Kızılcahamam balı nam olacak ve Ve Allah nasip ederse Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan şirketlerimiz var, 12 tane. Bu şirketleri Ankara'ya yeni katılan 16 tane ilçeyle ilgili olarak görevlendireceğiz. Bu bölgelerde hangi tesis gerekiyorsa o tesisi kuracağız. Örneğin balı nasıl kalkıp değerlendireceğiz, nasıl pazarlayacağız, bunu yapacak. Bunu şirketimiz kuracak. Kurduktan sonra çalıştıracak işi, çocuklar bir sözü kesmeyin, bir laf bitsin. Bir laf bitsin, sağ olun. Arıcılıktan dolayı elde etmiş olduğumuz malların tanzimi yapılacak, ambalajlanması yapılacak, pazarlanması yapılacak. Hem buradaki satış yerlerinde satılacak, hem de Ankara'da yeni mağazalar açıyoruz ürünler için, yerel ürünler için. Hem orada satılacak. Bu kurmuş olduğumuz şirketler işi yoluna soktuktan sonra Kızılcahamam'da diyelim ki arıcılık kooperatifi kurdunuz, arkadaş gelin biz bu şirketi size devredelim, bundan sonra artık siz götürün, köylü kendi işini yapsın, kendi parasını kazansın deyip onlara da devredip çekileceğiz. Yani sadece ve sadece yol gösteren olacağız. İstiyoruz ki aracılar aradan kalksın, köylü direkt malını satsın, parayı daha çok o kazansın inşallah. Bir başka konu, hayvancılık özellikle Kızılcahamam'ın en önemli hususu. Hem büyükbaş hayvancılıkta destekleyeceğiz, hem de Ankara'da özellikle eskiden beri tiftik keçisi varmış. Şimdi tiftik keçisinin bir değişik cinsi olan, adı ak keçi olan Zaanen keçisi diye bir keçi var, bir de kilis keçisi var. Bunun ikisinden melez bir nesil doğuyor. Bu neslin özellikle sütü bol oluyor ve tiftiği bol oluyor. Ziraat Fakültesi ile anlaştık. Ziraat Fakültesi'nin özel üretim yerleri var. Burada bol miktarda keçi üretip özellikle 3 sene 4 sene sonra bu yetişme çünkü bir devre alacak. Onun arkasından bu keçileri bol miktarda bütün ilçelerimize dağıtacağız. Tabii özellikle hayvancılıkla çalıştığı için, daha da tam bu işin işine uygun olduğu için Kızılcahamam'a da inşallah öncelik vereceğiz. Ak keçileri dağıtacağız. Ak keçi deyince AK Partili falan zannetmeyin. Yani ismi öyle koymuşlar, ben koymadım.
Değerli kardeşlerim, bakın gelirken hep bana şunu söylediler. İçme suyu havzasında bulunan köylerin elektrik aboneliği sıkıntılığı var dediler. Bu konuda yolda da hatta gelirken önümü de kestiler, bazı taleplerde bulundular. Açık ve net olarak söylüyorum. Yasal olarak yapabileceğim bir şey varsa onların hepsini yaparım. Orada da dediler ki başkan bize söz ver. Sözüm şu: yasal olarak yapacağım gücümün yettiği ne varsa söz. Ama yasaların müsaade etmediği bir şey varsa konuyu bilmiyorum, incelemedim dedim. Onlara söz veremem. Ama yasalar size elektriği vermeme müsaade ediyorsa bunun yolunu bulur, Allah'ın izniyle elektriğinizi de veririm. Bunu bilesin. Kızılcahamam deyince termal tesisler akla gelir. Bu termal turizmi daha da teşvik etmemiz lazım. Kızılcahamam'la zaten diğer Ankara'nın dört bir tarafındaki termal turizmiyle teşvik ediyoruz. Gönlüm şu, Ankara termal turizmi merkezi olmalı. Bütün Avrupa'yı özellikle anlaşmalar yapmak suretiyle, çünkü oradan hastanelerden direkt sevkiyatlar oluyor. Termal su kaynaklarına getirmenin yoluna bakmalı ve bizim termal tesislerimiz Afyon'da olduğu gibi her zaman dolu olmalı. Bunun için artık Ankara büyükşehir olduğumuz için turizm açısından bunun propagandasını resmen yapabileceğimiz için termal turizmin nasıl arttırıldığını da inşallah birlikte göreceğiz. Ayrıca yeni tesis kurmak isteyen, termal turizme yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımıza şu müjdemiz var. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak altyapıyı biz ücretsiz yapıyoruz. Yani elektriğini, suyunu, kanalizasyonunu, yolunu biz yapıyoruz, para da istemiyoruz. Yeter ki turizm artsın, yeter ki vatandaşımız işsiz kalmasın.
Yollar açılsın. Ankara'nın başkanısın, sen gerçekten başkasın. Tayyip Erdoğan yanında da yürü yollar açılsın.
Geçen dönem, bir önceki dönem değerli kardeşlerimiz, sağ ol, Allah razı olsun. Bir geçen dönem hemşerimiz olan Salih Beyci var. Şu anda Ankara Ticaret Odası Başkanı biliyorsunuz. Benim de iyi arkadaşım. Ona dedim ki belediyeye ait olan araziyi verelim sana, sen buraya bir yüksek okul yaptır. Hemen nasıl tarif edelim? Kızılcaören'in önü. Hemen burada 7 kilometre değil mi? Öyle hatırlıyorum. 7 kilometre mesafede Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir arazimiz vardı.
O araziyi kattık, verdi. O arazinin üzerinde de ATO başkanı bir yüksek okulu kendi cebinden yapmayı kabul etti. Bu dönemde ben onun başına kapışırım, ne eder eder inşallah onu bitiririm. Hemşerimizdir zaten, onu da halleder. Yüksek okulunda sahibi olacak Kızılcahamam inşallah.
Gerçekten başkasın, Başkent senin yanında da yürüyorlar.
Şimdi Kızılcahamam'ın bazlaması meşhur. Burada bak hanımlara sesleniyorum. Bizim de Ankara'da halk ekmek fabrikamız var. Halk ekmek fabrikasına talimat veriyorum. İnşallah seçimden sonra buradaki hanımların özellikle evlerde bazlama yapıp hazır hale getirip her gün sabahın belli saatinde bizim halk ekmeği teslim edecekler. Ankara'ya bunlar gidecek. Bazlamalar Ankara'da satılacak, paralar da bacıların cebine girecek inşallah, tamam mı? Çok ciddi bir sanayi olacak, bak çok ciddi. Bak Kızılcahamamlı hanımlar, günlere gidiyorsunuz. Günlerde bütün hanımlara söyleyin. Bundan sonra artık Kızılcahamamlı hanımlar evde bazlama üretecek, evlerine harçlık alacak. Hatta belki kocalarına bile harçlık verirler onlar.
Benim adım, oylarımız hep seninle.
Şimdi Kızılcahamam'ın biliyorsunuz bir çöplüğü var. Biraz da yakın olduğu için kokusu bizi rahatsız ediyor. Bu çöplük meselesini halledeceğiz. Kızılcahamam çam kokularının yeridir. Çöp kokusuna layık değildir.
Tayyip Erdoğan yanında da yürüyorlar açılsın. Ankara'nın başkanısın sen, gerçekten başkasın. Tayyip Erdoğan yanında da
Değerli kardeşlerim, sanayi bölgemiz var. Küçük bir sanayi bölgesi. Orayı biraz daha büyütebilmek, bir de elini yüzünü düzeltip düzgün bir sanayi bölgesi haline getirmek lazım. İnşallah Muhittin kardeşimle birlikte onu da gerçekleştireceğiz. Diyeceksiniz ki bu kadar söz veriyorsunuz. Bakın bir şey söyleyeyim. Biz yapabilecek olduğumuz şeyin sözünü veririz. Yapamayacağımız şeyin sözünü vermeyiz. Çünkü Cenab-ı Allah insanları aldatmak için söz vermeyin diyor. Bunun vebali var diyor. Bir şey söz veriyorsak Allah'ın izniyle yapmak için elimizden geleni yaparız bilesiniz. Bizim sözümüz ağzımızdan çıktı mı artık onu yerine getirmek bizim için vebal olur. Bunu da bilesiniz.
Değerli kardeşlerim, İtfaiye konusunda şikayetler var. Bize bağlandığınız zaman Büyükşehir Belediyesi'ne aittir biliyorsunuz itfaiye. Otomatikman o konuda gereken önlemi de almak bizim boynumuzun borcu. Bunu da bilirsiniz. Belediye otobüslerinden mutlaka size de göndereceğiz. Göndermememiz mümkün değil. Yani uzun mesafe ama size de mutlaka gelecek. Bakın, içinde çocuk oyun alanları, koşu yolları olan parkları icat edeceğiz. Sağda solda arazi bulacağız ve sizlere Allah nasip ederse mutlaka ve mutlaka yapacağız. Hanımlarımıza BERMEK kursları, yani belediye meslek edindirme el ürünleri kursları Ankara'da 154 tane var. Mutlaka Kızılcahamam'ımıza da açacağız. Ayrıca Allah nasip ederse bir aile yaşam merkezi yapıp bizim bütün ilçelerimizde kuruyoruz buna. 7'den 70'e çocuk, genç, engelli, yaşlı, kadın, erkek herkesin geleceği 40'a yakın işlemin bulunduğu, spor yapılabilecek. Hele hele burada sıcak su da var. Ondan da belki bazı atraksiyonları da içeride yaparız inşallah. Dolayısıyla mükemmel bir aile yaşam merkezini de 5 sene içerisinde sizlere gerçekleştirmek istiyoruz. Değerli kardeşlerim, altyapıda sorun varsa, şu anda ne kadar Kızılcahamam'da altyapıda sorun var bilmiyorum. Ne sorun varsa Allah'ın izniyle onu bir, en geç 2 yıl içerisinde çözmek bizim boynumuzun borcu. Onları bitiririz. Asfaltsız yer kalmayacak. Bunu Allah'ın izniyle bir Melik Gökçek sözü olarak kabul edin. Allah'ın izniyle Kızılcahamam'ın içinde kalmayacak. Ayrıca köyler ilk defa sıcak asfaltla da buluşacak. Bunu da açıkça söylüyorum. Değerli kardeşlerim, Kimir Çayı üzerinde bulunan dev rekreasyon alanını ve inşallah tanzim edip orada bazı spor alanlarını da yapmak istiyoruz. Bunu da inşallah Muhittin kardeşimle birlikte yapacağız.
Kızılcahamam'da futbol oynayacak yer yok. Gençlik dedim mi futbola hasta. Doğru mu? Hiç olmazsa Kızılcahamam'da bulunan, bulabileceğimiz mevcut yerlerde halı sahalar yapmak istiyoruz. Uygun olan yerlerde halı saha yapalım. Hiç olmazsa Kızılcahamam'ın futbolu da burada gelişsin diyoruz. Bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Değerli kardeşlerim, özellikle Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak belediyemize bağlanan her yerde gıda yardımı, kömür yardımı yapıyoruz. Artık mahalle olan köylerimizde ihtiyacı olan ailelerimize bundan sonra kömürlerini nasip olursa bizler dağıtacağız. Diğer ilçelere nasıl dağıtıyorsak, Kazan'ın köylerine nasıl gidiyorsa Kızılcahamam'ın köylerine de büyükşehire bağlı olduğunuz için bundan sonra gelecek inşallah. Değerli kardeşlerim, özetle söyleyeceklerim bunlar. Şimdi son bir şey daha var. Nedir? Siz buraya gelirken iki şeritli yoldan geliyorsunuz. Yani Ankara'dan buraya gelirken. Bu iki şeritli yol artık dar geliyor. Çubuk'un da yolu öyleydi. Çubuk bize katıldı. Dedik ki size bu yol yakışmıyor. Hemen caddesini belli bir kısmını 4 şeride, ondan sonrasını 3+3 6 şeride çıkarttık. Şimdi burada da bu iki şeritli yolu büyütüp 4 şeride çıkartmak lazım. İnşallah önümüzdeki 5 sene içerisinde nasip olursa Kazan'a kadar önce, sonra da inşallah Kızılcahamam'a kadar nasipse bunu genişletmek istiyoruz. Ama önce Kazan'a kadar 4 şeride çıkaracağız inşallah. Peki şimdi ben size bir soru soracağım. Başkan, sen bunları buraya vaat ediyorsun. 16 tane daha ilçe var, onlara da vaat ediyorsun. Peki nereden başlayacaksın bu işe? Nereden başlayacaksın? Herkes diyor ki Kızılcahamam'dan. Kazan'da diyor ki Kazan'dan. Haymana'da diyor ki Haymana'dan. Baktım ki adaletsizlik olmaması lazım. Ortaya bir ölçü koydum. Bakın şimdi söyleyeceğim. Hakkaniyetli mi değil mi siz söyleyin. Dedim ki kim kalkıp ilçe olarak, yüzde olarak en fazla AK Parti'ye oy verirse oradan başlayalım. Yani adaletsizlik yok. Yarış var. Hepinize yapacağız. Sırasıyla 4 sene içerisinde ben bunların hepsini bitirmek istiyorum nasip olursa. Ama önce nereden başlayacağız? İlk olarak başlayacağımız yer en fazla oy yüzdesi verenler. Bak şimdi ben bir şey söyleyeyim.
Bakın yeminle söylüyorum, yeminle söylüyorum deyin ki inanın, yoksa dersiniz ki propaganda için söylüyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin oy yüzdelerini bugün gazetede de çıktı. Görebilirsiniz gazetelerde, Hürriyet falan da yazmış. 94.477 kişiyle Kızılcahamam'ın içi dahil olmak üzere, köyleri dahil olmak üzere bir anket yaptırdık. Yaptırdığımız ankette Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin oyları aynen şöyle. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı 9.81, yani onun altında. %9.81. CHP'nin adayı Mansur Yavaş'ın oyu 35.35. Yani 35 puanlık bir şeyi var. 9 puan, 35 puan. Ve AK Partili Melik Gökçek'in oyu 52.81. Bugün sabahleyin gelirken telefonla birisi beni aradı. Başkan diyor, Cumhuriyet Halk Partililer anket yapmış, aynı senin neticeleri bulmuşlar diyor. E bulurlar tabii. Başkası çıkmaz ki Allah'ın izniyle. Ama bu yeterli değil diyoruz. Kızılcahamam'ın desteğiyle, ilçelerimizin desteğiyle bu 52, 55 de olur, 60 da olur Allah'ın izniyle. Şimdi burada MHP'li kardeşlerimize, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki sağduyulu vatandaşlarımıza, Büyük Birlik Partisi'ndeki kardeşlerimize söyleyeceğiniz şey şu. Arkadaş, nasıl olsa büyükşehirde bu adam kazanacak. Biz buradan hizmeti alacağız. Ya bırakın Allah aşkına şu oyları dağıtmayın, toplayın, bir araya getirin. AK Parti'ye verin ki bu oyları birinci sıraya alalım da hemen Melih'in yakasına gidip Muhittin'le beraber yapışıp ver bakalım şu hizmetleri, Bismillah deyip başlayalım derim. Ha, diyorlar ki peki köylerin hangisinden başlayacaksın yollara? Şimdi köylere de buradan sesleniyor. Bütün köylere birbirine söylesin. Hangisi full oyu çıkartırsa silme, elbette ondan başlayacağız. Var mı bunun başka çaresi? Ha, yapmazsan da gelir yakama yapışırsınız. Bak bunu kabul ediyorum. Beni bulamadınız Muhittin'e. Onu bulamadınız, şimdi bakanım çıkacak size konuşacak. Bakanımın yakasına yapışırsınız. Dersiniz ki arkadaş bu sözleri verdiniz, tutun bakalım. Allah'ın inayetiyle bugüne kadar verdiğimiz sözleri nasıl tuttuysak bundan sonra da Kızılcahamam'da tutacağız inşallah. Onun için MHP'lilere, onun için sağduyulu CHP'lilere ve Birlik Partili kardeşlerime deyin ki oylarınızı dağıtmayın. Oylarınızı hepiniz aynı noktada toplayın. Kızılcahamam'da biz %80'le AK Parti'yi destekleyelim. Birinci Sıraya oturalım, sorunu çözelim. Zaten benim son yaptığım ankette benim oylarım yanlış hatırlamıyorsam burada %67 veya 69 çıkıyor. Siz bunu 80'e vurdunuz mu birinci sırayı aldınız demektir Allah'ın izniyle. Ve değerli kardeşlerim, Ankara için sesleniyorum. Kızılcahamamlı bir hemşerimizi de Adem Ceylan'ı da yeni mahallede aday yaptık. Ona da desteklerinizi unutmayın. Değerli kardeşlerim, diyorum ya, Kızılcahamam bu dönem tarihinin en güzel dönemini yaşıyor. Ankara'da Adem Başkan olursa istese de istemese de size yağdıracak. Melik Gökçek bugüne kadar ne yaptıysa yapacak. Şimdi bakanınız gelecek, yapışın yakasına, ne ihtiyaç varsa hükümetten isteyin hepsini, onları da alacaksınız. Bu 5 yıl inşallah Kızılcahamam'ın altın yılları olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, beni böyle dinlediğiniz için, bu coşkunuz için Allah hepinizden razı olsun. Evleriniz şen olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.